Şimdi yine ikizkenar üçgenler verilmiş. Arada bir tane 70 derecelik açı var. İsimlendirerek başlayabiliriz. Şu açılara isim verebiliriz. Buraya A desek, diğeri de A olacak. İkizkenar üçgen çünkü. Aynı şeyi sol tarafta yaparız. Eğer buradaki açıya B dersem, sağ taraftaki açı da B olur. Çünkü ikizkenar üçgen. Sonra şu üçünün toplamı 180 olmalı. Doğrusal açı çünkü. Yazıyorum. A artı 70 artı B eşittir 180. 70'i karşıya atalım. Şu tarafa yollayalım. Bu durumda A artı B eşittir 110 derece. Bunu bulduk. Kullanacağız ileride. Şimdi şunu siliyorum. Bu parçayı. Bütün üçgene bakarsak, üçgenin tamamına, yani şu an yeşile boyadığım kısma bakarsak, şöyle. Burada şunu söyleyebiliriz. İki tane iç açının toplamı, üçüncü köşenin dış açısını verir. İki tane iç açının toplamı. Yani buradaki A açısıyla şuradaki B açısının toplamı, üçüncü köşe şurası. Bunun dışında kalan açıyı, yani x'i verir. Başka bir deyişle bizim x açımız A artı B olur. Onu da az önce 110 bulduk zaten. Demek ki bizim x açımız 110.